Tüm Türkiye'nin takip ettiği Narin Güran cinayeti davasında en önemli delillerden birinin görsellerine ilk kez tv100 ulaştı. Hani kolunda ısırık vardı ya abinin, o ısırık izi ve vücudundaki darp izleri ağabey Enes Güran'ın davasının bir numaralı şüpheli haline gelmesine neden olmuştu. O görselleri ilk kez tv100 farkıyla izleyeceksiniz.
Narin Güran'ın katillerini ortaya çıkaracak davanın en önemli delillerinden birine ilk kez ve sadece tv100 ulaştı. Narin'i kim ve neden öldürdü? Türkiye aylardır bu sorunun cevabını arıyor. 26 Aralık'a ertelenen duruşmada tüyler ürperten yeni ayrıntılar ortaya çıkıyor. Ancak beklenen itiraf hala gelmedi. tv100 davanın en önemli şüphelilerinden biri olan başta anne Yüksel Güran olmak üzere diğer tutuklu sanıkların da ısrarla koruduğu Enes Güran'ın adli tıp incelemesindeki görüntülerine ulaştı. 21 Ağustos'ta kaybolan Narin'i Türkiye'nin gündemine ilk tv100 taşımıştı. Özel yayın ve haberlerle kayıp Narin'in izi adım adım tv100 ekranlarında sürülmüştü.
Sualtı arama kurtarma ekipleri 26 kilometrelik bu kanalda Narin'e ait bir iz arıyor.
Narin'in kaybolmasının ardından şüpheler aileyi gösteriyordu. Çelişkili ifadeler ve soruşturmayı yanlış yönlendirme çabası okları ailenin üzerine çevirdi. O günlerde abi Enes Güran'ın kolunda ısırık ve vücudunda darp izleri görüldü. Bu durum onu cinayetin bir numaralı şüphelisi yaptı. Çünkü abisinin kolundaki o ısırığın Narin'e ait olabileceği değerlendirilmişti. Vücudundaki morluklarında cinayet sırasında yaşanan arbededen kaynaklanabileceği düşünülüyordu. 25 Ağustos'ta İstanbul'daki Adli Tıp Kurumu'na getirilen Enes Güran'ın kolundaki ısırık izi ve yüzüyle vücudundaki morluk ve çizikler uzman ekipler tarafından titizlikle incelendi. Saat 22.50'de yapılan incelemede kolundaki ısırık izi adli tıp tekniğine uygun olarak ölçüldü. Enes Güran'ın vücudundaki morluklar da uzmanlar tarafından tek tek incelendi. Tüm değerler dosyalara girdi ve o anlarda fotoğraflanarak adli tıp raporlarında kayıt altına alındı. İşte o fotoğraflara ilk tv100 ulaştı. Enes Güran'ın farklı açılardan çekilen fotoğraflarında gözünün altındaki çizik ve morluklarla kolundaki ısırık izi açıkça görülüyor. Gözünün altındaki derin çizikler de dikkat çekiyor. Sonuç raporunda kesinleşmese de o çizikler tırnak izini andırıyor.
İnceleme sonrası oluşturulan adli tıp raporunda abinin kolundaki ısırığın kime ait olduğu belirlenemedi. 7 Kasım'daki ilk duruşmada ifade veren Enes Güran kolunu kendisinin ısırdığını öne sürdü. Yüzündeki morlukların da Narin kaybolduğu için sinirlenip kendine vurmasıyla oluştuğunu iddia etti. 8 yaşında öldürülen Narin'in katillerinin ortaya çıkarılması için tüm gözler 26 Aralık'taki duruşmaya çevrildi. Herkesin aklındaki soruysa bu duruşmada Narin'in katil ya da katilleri ortaya çıkarılacak mı?